Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle en güncel Bitcoin ve kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın ve mutlaka bildirimleri açın. Hemen Bitcoin analizine geçelim. Dün bayağı bir arkadaşımız bana bu fiyat dalgalanmasından ötürü yazdı. İşte ne oluyor, ne gidiyor falan, işte Bitcoin düşüyor, işte panik var herkeste bir anda böyle. Benim burada naçizane bir önerim olacak herkese. Eğer bu kadar yani seni sıkıntıya sokuyorsa bu olay, yapma. Bak gerçekten bu işleme girme yani, gerek yok. Neden gerek yok? Şundan dolayı gerek yok. Çünkü trade böyle olmaz. Yani bu şekilde kendine stres yaparsın daha çok ve bu seni hastalığa sürükler. Gerek yok. Yani trade böyle 7/24 ekran başında hani aa düşüyor, aa çıkıyor bilmem, buna kalp dayanmaz ki. Mümkün değil yani, buna kalp dayanmaz. O yüzden trade'i böyle yapmayacaksın. Trade yapıyorsan bir giriş bölgesi belirleyeceksin. Analizini, teknik analizini yapıp bir giriş bölgesi belirleyeceksin. Bir de hedeflerini belirleyeceksin. Hedeflerini koyacaksın. Ondan sonra bir de stop loss'unu belirleyeceksin. Yani biz buna trade plan diyoruz. Trade plan yani işlem planını önceden yapmış olman lazım. Yaptıktan sonra bu planını ona göre işlem emirlerini vereceksin. Yatıyor mu, film mi izliyorsun, uçuyor mu, ne yapıyorsan yap. Ama böyle 7/24 ekran başında ya işte çakılıyor bilmem ne falan filan. Hani bu şekilde trade olmaz. Olmaz. 7/24 böyle işte ekranı izleyeyim, ekranda kalayım işte şey ya bu şekilde emin ol, emin ol. Yani uzun vadede çok büyük zararlar verirsin kendine. Hiç gerek yok o yüzden. Yani böyle sen de yani sabırsızsan zaten bu piyasadan çık bir kere. Sabır yoksa bak gerçekten bunu sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Eğer sabırlı değilseniz bu piyasadan çıkın. Çünkü bu piyasayı temelinde yatan bir şey var. Aslında borsanın temelinde yatan. Nedir borsa? Sabırsızların parasının sabırlılara geçtiği yer, platform. Buna biz borsa diyoruz. Dolayısıyla temel basit mantıkla baktığımızda bu ne demek? Sabırlı olursam para kazanacağım demek. Yani olay bu kadar basit aslında. Sabırsız olursan para kaybedeceksin demek. Yani bu çok basitken bunu maalesef kolay kolay hiç kimse uygulayamıyor niyeyse. Yani o batıyor ona. Ya 10 gün bekle. Ne oluyor? 10 gün bekle, %5 kar yap. Ya bugün şirketler yıllık %3 ciro kar yapsa, %5 kar yapsa yöneticilerine madalya veriyorlar ya. Hani ne olur yani 5 gün 5 gün beklemişsin, 10 gün beklemişsin. Bunlar çok gün mü yani? O yüzden hani şu mantığı iyi anlayın. Bak olay çok basit. Borsa sabırsızların parasının sabırlılara geçtiği yerdir. Bu tarafta olursan para kaybedeceksin. Bu tarafta olursan para kazanacaksın. Olay bundan ibaret. Bu kadar basit aslında. Keep it simple.
Şimdi Bitcoin'de daha önceki analiz videomda da söylemiştim. Kilit seviyemiz 55.000 dolar seviyesi. Bu seviyenin altında kapandığı ve tutunduğu sürece 53, 52, 51 desteklerimiz gelecektir. Ama 55'in üstünde tutunduğu ve kaldığı sürece ise 57, 58, 59 hedeflerim gelecektir. Ve ben düşeceğini düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Yani ben hani tekrar 60.000 dolar yolculuğunun başlayacağını düşünüyorum. Ama tabii yine stopsuz işlem açmak yok. Stop bizde kanun gibi bir şey. Stop kullanmıyorsan kumar oynuyorsun. Bunu özellikle altını çiziyorum, vurguluyorum. Ona göre pozisyonlarınızı buna göre belirleyin. Evet, şimdi bu STPT ile alakalı bir Excel'e geçelim. Size Excel'de bir şey göstermek istiyorum. Çünkü stop loss olayı tam net anlaşılmamış ve bu düşüşlerin nasıl fırsata çevrileceği. Tamam, stop oldum, zarar yaptım, bekleyeceğim mi öyle bön bön bakacağım mı yani ekrana? Bunları bir Excel'de göstermek istiyorum. Matematiğini özellikle. Beni tanıyan arkadaşlarım bilirler. Ben matematiği çok severim. O yüzden matematiksel bir şekilde bunu göstereceğim. Umarım sizin için istifadeli olur. Niye stop loss kullandığımızı çok daha iyi anlamış olursunuz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Excel üzerinden bu stop loss olayını daha detaylı anlatmaya çalışacağım size. Umarım bu video sizin için çok faydalı olur. Eğer bu işinize yararsa, yani faydalı bulduysanız da bu çalışmayı lütfen yorumlarda belirtin ki ben de hani bunun işe yarayıp yaramadığını test etmiş olayım. Ona göre hani bu tarz eğitim videolarının da devamı bir şekilde gelsin. Şimdi biliyorsunuz geçenlerde STPT sinyali vermiştim ve 0.085 dolardan alım yeri vermiştim. Şimdi burada düz hesaplardan gittim ki olay, yani ne demek istediğim daha net anlaşılsın. Şimdi ve bizim stop loss seviyemiz de 0.070 dolardı, biliyorsunuz sinyalde vardı bu. Şimdi STPT birinci senaryo diye buraya başlık attım arkadaşlar. Şimdi birinci işlemimiz neydi? Alış işlemi. 0.085 dolardan diyelim ki 10.000 adet aldık. Toplam paramız ne kadar? 850 dolar. Yani 850 dolarlık STPT yatırımı yaptık. STPT aldık. Fakat hadi işler ters gitti. Piyasa işte geçenki gibi bu borsaların karaktersizliği yüzünden, manipülasyonları yüzünden yere çakıldı diyelim ki. Ne oldu? Stopumuz patladı. Stopumuz neredeydi? 0.070 dolardaydı. Ben bilerek burada stopu yüksek verdim. Çünkü STPT'den umutluyum diye, çok umutluyum diye stopu aslında şey verdim, yani çabuk patlamasın diye arayı bayağı açmıştım. Ama manipülasyon olduğu için, yani beklenmeyen, piyasaya müdahale eden borsaların müdahalesi olduğu için sıkıntı oldu.
Ama velhasıl kelam oldu diyelim. Şimdi burada daha net anlayacaksınız olayı, öyle düşünüyorum. Ne oldu? Stopumuz patladı. 0.070 dolardan 10.000 adet STPT'miz satıldı ve paramız ne oldu? 700 dolara düştü. Elimizde kalan paramız 700 dolar oldu. Net zararımız 150 dolar oldu. Burada da gördüğünüz gibi. Peki stop kullanmasaydık ne olacaktı? İkinci senaryo. Stop kullanmama durumu. Fiyat 0.063 dolar ve aşağısına çakılabilirdi. Şimdi şuradan göstereyim. Bakın. Fiyat o sert düşüşte 0.63'e kadar düştü. Yine iyi bir tablo bu. 63'ten yukarı döndü. Hadi dönmeseydi diyelim. Yani dönmeseydi, daha da çakılsaydı ne olacaktı? İyi ki stop loss kullanmışız diyecektik. Çünkü niye? Çok zarardan kurtulmuş olacaktık. Şimdi şöyle düşünün. Emirleri verdiniz. Stop loss'u girdiniz. Yattınız, uyudunuz. Piyasada öyle bir şey oldu ki işte savaş çıktı bilmem ne falan filan. İşte tüm küresel finansal piyasalar çöktü falan filan. Sen stop kullanmadın. Ne oldu? Bu sefer 0.85 dolardan aldığın STPT bir bakmışsın sabah uyandığında birim fiyatı 0.30 dolara düştü. Ne oldu? Ne yapacaksın şimdi? Stop kullanmadın. Bitti. Yani bir daha senin o parayı oraya tamamlayabilmen çok zor. Kolay değil. Geçmiş olsun. Dolayısıyla stop loss aslında fazla zarardan kurtulmak için kullanıyoruz biz bunu. Çok fazla zarar yapmamak için. Yani zarar neresinden dönersen kârdır mantığıyla kullanıyoruz. Ve aslında bir nevi sigorta, yani bu stop loss olayı bir nevi sigorta, bizi koruyor. Ne oldu? Stop kullanmadık diyelim ki fiyat 0.63'e düştü ve 10.000 adet vardı elimizde. Sattık, 630 dolar etti ve zararımız 220 dolar. Bakın stop 150 dolar kullandık zararımız. Kullanmasaydık 220 dolar. Bu yine iyimser bir tablo. Yani daha da çakılsaydı bu zarar daha da büyüyordu. Velhasıl kelam. Şimdi üçüncü senaryoya geliyorum. Birinci işlem alış işlemi. Şimdi bizim ana paramız, şimdi işlem kalan paramız ne kadardı? 700 dolar. Çünkü niye? Stop olduk. Artık 700 dolarımız kaldı. Ve üçüncü senaryoya geliyorum. Birinci alış işlemini yaptık. 63'e çakıldı. Ondan sonra oradan yukarı döndü. Bakın en dibi yakalayamadık. Ben yine minimumu söylüyorum. Hadi en dibi yakalayamadık. 63'ten de girebilirsin, 64'ten de girebilirsin falan. Hadi ben onu da iyimser düşünüyorum. Şey yani böyle piyasa şartları falan filan derken yüksekten hesap ediyorum bilerek. Hadi 65'ten aldığımızı düşünelim. Yani yukarı dönüş başladı. 0.065 dolardan tekrar STPT'de işleme girdik. Elimizde kalan para ne kadardı? 700 dolardı. Ve 10.769 adet STPT aldık. Bakın altını çiziyorum. 850 dolara 10.000 adet STPT varken şimdi ne oldu? 700 dolara 10.000 adet 10.769 adet STPT oldu. Yani maliyeti düşürdük aslında bir nevi. Ve Hadi bak şu an zaten pump geldi burada. Beklediğim pump geldi ama hadi buralarda satmadık. Yine ben şunu diyorum, yani 0.85, yani girdiğimiz seviyeden satalım. Yine de. Kaçtan girmiştik? İlk başta girdiğimiz seviyeye gelmesi daha kolay oldu çünkü. Hemen 2 günde geldi. Ne oldu? 0.085 dolardan 10.769 adet STPT'mizi sattığımızda 915 dolar kar. Yani parayı yükselttik 915 dolara. Net karımız ne oldu? 215 dolar. Şimdi bizim ilk ana paramız 850 dolardı. Toplam net karımız ne oldu? Elimizde kalan 700 dolarla da girdik işleme. 850 dolar ana paramızdı. Ne oldu? 915 dolara yükselttik paramızı. Bu aradaki karımız ne? 65 dolar kar yaptık. 2 günde %7.64 kar yaptık. 2 günde, altını çiziyorum. Yani 2 günde %7.64 çok büyük bir kar oranı arkadaşlar. Yani bankalar bile yılda %19 faiz veriyor. Düşün, sen bunu 2 günde %7.64 kar yaptın. Şimdi olay burada çok basit bir şekilde anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Stop loss neden kullanıyoruz? Stop loss kullandık da ondan sonra bön bön bakacak mıyız? Bön bön bakmayacağız. İşte bunu yapacağız. Maliyet düşüreceğiz. Stop loss kullanmadan da maliyet düşürebilirsin. O da olabilir. Ama bu sefer de şöyle bir sıkıntı var. Gece uyuyorsun, daha da çok çakıldı. Yani o anda ekran başında olamayabilirsin. Yani zarar etme şeyin daha yüksek olabilir. Ondan dolayı ekrandan uzaksan stop loss mutlaka kullan. Ama ekrandaysan sürekli stop loss da kullanmana gerek yok. Düştükçe alttan kademeli alırsın. Ama ekrandan uzaksan mutlaka stop loss kullan. Belki 2 gün işin çıkacak, bakamayacaksın. İşte bu stop loss seni çok büyük zararlardan kurtarmış olacak. Umarım herkes anlamıştır stop loss'taki bu stratejiyi ve herkes istifade eder. Bu şeyle alakalı yorumlarınızı mutlaka videonun altına bekliyorum. Son olarak da biliyorsunuz kanalda bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. BİTCOŞAR ailesinden 5 arkadaşımıza 10.000 adet altcoin dağıtacağım. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler bu kartlarda çıkan videoya tıklayıp o videoyu beğenip o videoya yorum yapıp o videonun altındaki linkten Telegram kanalına katılmanız yeterli. Süresi bu ayın sonuna kadar geçerli. Bundan ötürü bu ayın sonuna kadar hepiniz çekilişe katılabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Tekrar hatırlatıyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sabırlı olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum herkese.